Ülkesinde çıkarılan dünyanın en büyük ikinci elmasını gören Botsvana Devlet Başkanı Mokgweetsi Masisi'nin yaşadığı şaşkınlık kameralara böyle yansıdı. Afrika ülkesi Botsvana'da dünyanın en büyük ikinci elması bulundu. Ülkenin başkenti Gaborone şehrinin yaklaşık beş yüz kilometre kuzeyinde bulunan Karowe madeninden çıkarılan elmas tam iki bin dört yüz doksan iki karat yani yaklaşık dört yüz doksan dokuz gram. Elması çıkaran Kanadalı Lucara Diamond Corp madencilik şirketi yaptığı açıklamada elması X ışını teknolojisi kullanarak hasarsız bir şekilde çıkardıklarını duyurdu. Elmasın oldukça yüksek kalitede olduğu belirtildi. Bu büyük elması gazetecilere Botsvana Devlet Başkanı Mokgweetsi Masisi gösterdi. Başkan Masisi'nin elması ilk gördüğü andaki şaşkınlığı kameralara yansıdı. Başkan Masisi elması uzun süre inceledi. Son yüzyılın en büyük elması ise Güney Afrika'da bin dokuz yüz beş tarihinde bulunmuştu. Cullinan adı verilen elmasın büyüklüğü üç bin yüz altı karat yani yaklaşık altı yüz yirmi bir gramdı.